Arkadaşlar, ekonominin durumunu nasıl görüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Vallahi abi, asgari ücretle çalışıyorum. Elektriğe yapılan son zamlardan dolayı fatura kabarık geldi. Böyle giderse evde mum ışığıyla oturacağız. Kirada kalıyorum, asgari ücretle nasıl ev alabilirim bilmiyorum. Mutfak masrafları filan derken zaten her ayı eksiyle kapatıyoruz.
Yalan söylüyorsun.
Abi acilen kaçmamız lazım yoksa bunlar bizi öpecek.
Çıkar göster.
Telefonunu göster.